Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere araçlarımızda bulunan şarj dinamosu içerisindeki diyotlardan bahsedeceğim. Şarj diyotu. Bu diyotun iç yapısı şu şekilde arkadaşlar. üç adet parça parça diyotumuz tek bir metal plakada paralel bir şekilde birleştirilmiş halde. Diyotlarımızın çizgili kısımları arkadaşlar. Yani anot katot ucu demeyeceğim, çizgili ve çizgisiz kısımlar diyeceğim. Ee, bilmeyen arkadaşlarımız bu şekilde daha iyi anlar. Çizgili kısımları arkadaşlar bu şekilde metal plakaya paralel olarak bağlı. Çizgisiz kısımları ise giriş uçlarımız. Buradaki üç adet diyotumuzun bu uçlarına e, aracımızda bulunan şarj dinamosunun statör kabloları, üç adet sargı kablosu bağlanmaktadır. Bu diyotun araç üzerindeki görevi ise alternatörümüzün, yani şarj dinamomuzun üretmiş olduğu alternatif akımı, yani sürekli artı ve eksi yön değiştiren akımı tek bir şekilde D C akıma, yani doğru akıma çevirerek artı çıkmasını sağlar. Şuraya veya buraya, bu her ikisi zaten paralel bir metal parça olduğu için hiç fark etmez. Soldakine veya sağdakine diyot e, kablomuzu lehimleyerek şarj dinamomuzun üzerindeki ilgili sokete taktığımız zaman aracımızda eğer şarj lambamız yanıyorsa şarj lambasının sönmesi sağlanır. Tabii şarj lambası yanıyorsa bu diyot muhtemelen arızalıdır. Yani bu diyotu değiştirmeniz gerekiyor. E, parçacılarda çok rahat bulabileceğiniz bir parça. on on beş lira civarında bir şey. İç yapısını merak eden arkadaşlarımız olursa buradan bu şekilde iç yapısını görebilirler. Veya siz eski diyotunuzu söküp şu şekilde içerisini açıp şuradaki küçük diyotları değiştirerek, uygun değerlerde diyotlar ile değiştirerek yenisini almadan, yani bunun yenisi on on beş lira civarı bir şey. Şu diyotların tanesi, yani en pahalısı size masrafı iki lira ya da üç lira bir şey olur. Tekrar bu şekilde buralara lehimleyerek aracınızın şarj dinamosuna takıp tamirini yapmış olursunuz. Bu video şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.